Zinnur Efendi,
Müsaade var mıdır Derviş Mustafa?
buyurasın.
Sağ olasın evladım.
Hoş gelmişsin, sefalar getirmişsin Zinnur Efendi. Buyurasın. Zannımca şeyhimi görmek istersin. Ama
Bilirim efendi, bilirim. Şeyhimizi ziyaret ettim. Zatı yanından gelirim.
o vakit ne diye buradasın? Bir müşkülün mü vardır Zinnur Efendi?
Müşkülüm yoktur, sualim vardır efendi. Bilmem cevabı sende var mıdır?
Bildiğimiz yerden ise neden olmasın Zinnur Efendi? Buyurasın, sorasın. Dilimizin döndüğünce, nefesimizin yettiğince suallere yanıt vermeye çalışacağız inşallah.
Bilirsin bizim gözlerimiz görmez efendi. Ee, yaşlandık da iyi kötüyü seçemez olduk. Şimdi de bakalım. Kişi kendisini iyilerden olduğunu nasıl bilir?
Nefsini tanıyıp kendini kötülerden bildiği zaman.
Ya kötülerden olduğunu nasıl bilir?
Nefsine mağlup olup kendini iyilerden bildiği zaman.
Nefsini bilen kendini bilir dersin. Peki nefsi bilmenin bu ilmin başı nedir ki Derviş Efendi?
Bütün ilimlerin başı aşktır Zinnur Efendi. Cümle mevcudatı bilmek evvela aşk ile başlar. Aşk ile olgunlaşır, aşk ile anlam kazanır.
Nasıl yani? Sonu yok mudur bu aşkın?
Aşkın evveli yoktur, ahiri yoktur. Nereden seyre dalarsan dal, ne dibi ne de hududu vardır.
Ya bu ummana varan hakiki aşık değilse? Ya bu ummanda boğulursa o aşık?
Aşık her daim belalara hazır ve nazır değil midir? Aşka talip olan ayağını taştan, elini dikenden sakınır mı hiç?
Öyle, öyle tabii.
Öyleyse diyesin Zinnur Efendi. Beni ne diye imtihan edersin? Bildiğin sualleri sorarsın.
Yo, estağfurullah Derviş Efendi. Muradımız tas tamam hasıl olmuştur. Merak ettiğimiz her sualinde cevabını aldık çok şükür.
Çok şükür.